Herkese merhabalar. Şimdi size çok yetenekli olmamakla birlikte bir makyaj yapmak istiyorum. Bu makyajımı yaparken beni seyrederseniz çok sevinirim. Sorduğunuz bazı sorular vardı. O sorulara da bu arada yanıt vereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Videoma kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Ee, şimdi bir yandan bana sorulan sorular vardı. Onlara cevap vermek istiyorum. Bir arkadaşımız bana özelden ulaşır mısın, bir şey paylaşacağım demiş. Ee, ulaşırım. Tedavim nasıl gidiyor? Tedavim, e, benim tedavim siz de biliyorsunuz ki e, biraz zorlu ilerliyordu. Sebebi de şuydu. Ee, ben çok uğraşan biri olmadım hiçbir zaman. Şimdi makyajımıza devam edelim bir yandan. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Çok mu güzel olacağız, çok mu kötü olacağız? Görelim hep beraber. Fırçalarımı neden ıslatmadığımı anlamadım. Bu kullandığım ürünler Sephora'nın ürünleri arkadaşlar. Ve Sephora bu konuda çok başarılı diye düşünüyorum ben. Siz de takdir edersiniz ki işin pirinden biri. Devam ediyoruz. Bir yandan sorularıma bir bakayım.
Şimdi bunu buradan yapamayacağım. Ben bunu <laughs> gideyim, aynada yapayım, geleyim. Bence gayet iyi oldum. Ee, aslında benim peruklarım vardı ama o perukları şu anda nerede olduğunu çok iyi bilmiyorum. Evi taşıdığım zaman nereye koyduğumu bilmiyorum. Onlardan da takabilirdim. Taç da takabilirdim. Ee, bu gerçekten güzel olabilirdi. Şimdi sorularımıza kaldığı yerden devam edelim. Ağız içi aftlar için önerin demiş. Şimdi ben hekimimle görüştüm. Kan değerlerime baktırdım. Ağız içi aftlarımı, e, gargaralarımı, spreylerimi, her şeyimi yapıyorum. Gece yatmadan önce bir de ağız bakımımı çok güzel yapıp sponge'la e, temizliyorum ağzımı. Mutlaka temizliyorum. Size de bunu öneririm. Bastıra bastıra temizliyorum. E, eşinizle ar- aranızdaki e, bu dönemi nasıl atlattınız diye bir soru gelmiş. E, eşimle e, zaman zaman e, yorucu dönemler geçirsek de genel olarak eşimle gayet iyi atlatıyoruz bu dönemi. Psikolojik destek aldım mı? Bir dönem aldım. Ama psikolojik destek bana çok çok iyi gelmedi açıkçası. Çünkü e, kullandığım ilaçlar bir de bu radyoterapinin sonrasında beni çok etkiledi. Şu anda bile mesela e, adapte olmakta çok güçlük çekiyorum. E, bu da çok önemli. Karakteriniz eşinizle benzer mi? Aslında eşimle çok benzemiyor karakterimiz. Çünkü eşim e, yer, yok gök, ben <laughs> yer, öyle diyeyim size. E, çünkü eşim e, biraz daha öfke kontrolü zor olan ve e, Aslında destek olurken bir yandan da benim dağım olan biri. E, o yüzden eşimle ilişkim iyi diye düşünüyorum. Sıradaki soruya gelelim. Gülün demişler. E, hayattaki felsefem zaten gülmektir benim. Kendin mi daha zor, çevren mi daha zor? Yani kendimden daha ziyade çevrem biraz daha zor. Çünkü e, onlar benim hep iyiliğimi istedikleri için e, bana destek olurken bazen yorabiliyorlar beni. E, o yüzden çevrem biraz daha zor diyebilirim. Tedavi ne aşamada? Tedavi metastazlarla ilerliyor biliyorsunuz. Çünkü e, birçok organıma sıçradı. Şu anda karaciğerimle ve e, beyinle bir savaş veriyorum. Karaciğerim e, biraz daha stabil gidiyor. Kan değerlerim bakılıyor. Ama beyin biraz yordu beni. E, çünkü radyoterapi sonrası adaptasyon gücüm gitti. Bazen yok oluyorum gibi oluyor, kayboluyorum gibi oluyor. Mesela şu hormon pozitif mi denmiş? Vallahi benim hormonlarımda bir karışıklık var. Çünkü defalarca kez bakıldı. Ee, kimisinde pozitif, kimisinde negatif çıktı. Artık ben bu konuda çok fazla yorum yapamıyorum. Yani yorum değil, hiç yorum yapmıyorum. Bir çocukluk anın demişler. Çocukken biz <laughs> çamur oynamayı çok severdik mesela. Ee, onlardan koltuklar, kanepeler yapardık, kuruturduk. Çok hoşumuza giderdi. Şerife, buradan seni anıyorum. Ee, biz dört kardeşiz. Ben hemşireyim. Daha önce paylaşmıştım. Ve sorularımızın sonuna geldik. Herkese çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Birazdan videomu birleştirip daha birazdan videoyu birleştireceğim ve sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbiriniz teşhis almayın. Çok uzun, keyifli bir ömür yaşayın. İnançlarınızla yaşayın. Biliyorsunuz ki ben her zaman öyleyim.